olalım Aksa'yı da.
Peki Borusan Boru. Barış Bey sormuş.
Ee, yine hani iki bin yirmi üçün çok e, hareketli hisselerinden de muazzam bir hareket yaptı. İşte bu, e, ellilerden başladı, binlere kadar gitti. Böyle arkasından baktıra baktıra. iki bin yirmi dört yılının tamamını da neredeyse bir düzeltme içerisinde yatırımcısını ahlatarak vahlatarak geçiren hisselerden biri oldu. E, Amerika tarafında e, güçlü yatırımlar var, güçlü işbirlikleri açıldı, heyecan yaratan e, gelişmeler ama bunların artık yatırımcı sonuçlarını görmesini bekliyor. O hikayeyi satın aldı, genelde böyle olur. Bunu birçok hissede gördük. Sasa'sında, Kontrolmatiğinde, osunda, busunda. Önce ortaya bir hikaye konur. Bu hikaye fiyatlanır. Sonra abartılı bir şekilde fiyatlanır. Sonra bir dakika ya biz biraz abarttık galiba derler. Biz bir somut gelişme görelim deyip sonra aldıklarını geri verirler ve somut gelişme görmeyi beklerler. Borusan da tam buna birebir örnek oldu açıkçası. Ee, kötü bir şirket değil ama o hızlı fiyatlanmayı bilançosuyla henüz hak edebilmiş durumda değil. Yani bunu söylemek gerekiyor. Ee, yani e, son çeyrekte FAVÖK yerler, yerlerdeydi. E, net zarar açıkladı zaten çeyrek itibariyle. Dolayısıyla orada e, o e, hikayenin vücut bulmuş halini henüz göremedik. Ben ne zaman Borusan'ı tekrar takibe alırım? dört yüz seksen üzerinde, iki yüz günlük üzerinde kapanışlar görmeye başlarsam dikkate alırım. E, orası aşılmadan, dört yüz seksen aşılmadan burada aşağıda bir daha böyle bir dört yüz yirmi ve dört yüz beş seviyelerinin denenme riski var. Yani bunu beklemeyi göze alacaksanız buyurun bekleyin. Ama ben burada çok ısrar etmeyip dört yüz seksen üzerine yerleşirse tekrar geri almak üzere çok ısrar etmiyor olurdum Borusan'da.
Peki.